Hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu rötuş boya olacak. Arabamızın paslanmış küçük noktaları var. Taşlardan dolayı olan. Bunlara profesyonel bir şekilde rötuş boya yapmaya çalışacağız. Hadi videomuza geçelim. Bu arkadaşlar, boya yapmadan önce bu boyayacağımız yerleri iyice temizliyoruz köpüklü su ile. Şöyle çamurlardan arındırmamız gerekiyor. Sonra kuru bir bezle iyice kuruluyoruz. İyice temizledik. Şimdi bu bölümü, yapacağımız bölümü bantlayacağız. Ardından uygulamaya geçeceğiz. Bant uygulamasını kağıt bantla yapmamız gerekiyor. Şöyle çevresini iyice bantlayacağız. Boyamız bu şekilde. Arabanın sağ ön kapısının orada boya kodu yazar bütün arabaların hemen hemen. O kodla arabanızın boyasının aynısını boyacıdan yaptırabilirsiniz. Şimdi boyamızı uyguluyoruz. Şimdi boyamızda böyle çıkıntılar olmaması için şöyle bir sünger, bulaşık süngerini kestim ben. Bununla boyamızın uyguladıktan sonra şöyle üstüne küçük dokunuşlar yaparak boyamızı yediriyoruz. Bunu birkaç kere yapacağız. Şimdi ilk başta boyamızı topluyor gibi görünüyor. Profesyonel bir sonuç elde etmek için böyle yapmamız gerekiyor. Şimdi 1-2 dakika bekleyelim. Ardından bir kez daha bu sefer süngerle uygulayacağız boyayı. Süngerin üstüne biraz koyup.
Evet, 1-2 dakika bekledik. Süngerimizin üstüne boyamızı koyduk. Şimdi bu şekilde uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi daha kapatıcı bir sonuç elde ettik. Şöyle çok küçük dokunuşlarla gördüğünüz gibi paslanmış bölge tamamen kapandı. Hem de fırçadan daha iyi bir sonuçla. Şimdi diğer bölümleri yapmaya başlayalım.
I am so much more than my mistakes. And I'm finally tired of all the standing by. I never said that I was perfect, but I'm willing to try. Let me show you what I'm made of. I am so much more than my mistakes. I am so much more than my mistakes. So much more.